Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün Cities Skylines'ın üçüncü bölümündeyiz. O zaman hemen oyuna başlayalım. Geçen bölümde ne yapmıştık? Buraya bir park alanı yapacağımızı ve bölgeyi belirlediğimizi söylemiştik. Hatta burada bir e, ev varmış. Şimdi fark ettim onu. Bu ev yıkılabiliyor ama yıka, yıkmayacağım. Bu evi daha çok böyle nasıl diyeyim? Historical, ta- tarihi bir evmiş gibi e, göstermeye çalışacağım. Oradaki planlarda bakalım nasıl olacak. Şimdi paramız var. O konuda sıkıntımız yok. E, bir sürü şey açıldı. Lise açıldı. Bir tane lise yapılabilir. Şuraya bir lise atacağım. Ardından e, bu bölgeye bir çöp yeri yapılabilir gibi duruyor. Onu deneyeceğim. Yani çöp yerinden ziyade ben yüksek ihtimal sürekli şeye geçeceğim. Nasıl diyeyim? Ee, geri dönüşüm yeri yapmayı düşünüyorum. Direkt bundan yapmayacağım. Ki burayı da yüksek ihtimal boşalttıktan sonra komple e, yıkarım diye tahmin ediyorum. yüzde otuz dokuz dolmuş. Daha süresi var. E, bu ana yolu büyük yola çevirdik. Şimdi bu bölümde yapmak istediğim şey, bakalım. Şuradan burayı bir çevirmek istiyorum. Şu şekilde alalım. Yani biraz eğimli geliyor ama çok büyük problem olmaz diye tahmin ediyorum. Şuraya kadar bu şekilde buradan çevirteceğiz onu. Şimdi ne kadar az yer kaybedersek o kadar iyi olur. Burayı bir tık geri alabilirim. Yani şuradan şöyle döndürsek daha iyi olacak gibi. Bak, kayıp oldu mesela orada. O kayıpları minimuma düşürmek istiyorum. Şu şekilde alıp şöyle döndürürsem yine minimum kayıp oluyor. Şimdi buradan bir tane daha o şekilde çıkartabiliriz diye tahmin ediyorum.
Bence bu bölge güzel olacak gibi. Ama burası çok eğimli olmuş. Şu şekilde alırsak, buradan bir dönüş verirsek, buradaki dönüş hatta şöyle çok oldu. Böyle alırsak bence güzel bir bölge oluşuyor. Bu arada <clears throat> bir an önce otobüs alanında yapmamız lazım. O yüzden e, hızlıca devam etmem lazım. Kronometreyi başlatmayı unutmuşum. Şimdi başlattım. Umarım çok sıkıntı olmaz. Şimdi üçlü yolla buradan devam edeceğim sonrasında. Üçlü yolu şu şekilde alsak. Ya burayı bu kadar dibine sokmama gerek yok sanırsam. <clears throat> O yüzden şöyle açıktan bir dönüş vereceğim. Şöyle tekrardan açıktan vereceğim yolu. Buradan sonraki bölge belki değişebilir. Tam ortadan bir ikili şerit çekilebilir. Ki çekeceğim. Yani şu şekilde bir tam ortadan ikili şerit <clears throat> gelebilir. Dümdüz. Şu şekilde gelemedi. Hatta şöyle yapayım, daha düz olsun. Şu kısımları yıkacağım. Buradan dümdüz bunu çekeceğim. Ondan sonra yolları bağlayacağım. Burası buraya, burası buraya, burası buraya, burası buraya şeklinde bir ortadan yolumuzu çektik. Bir benzerini şuradan çekebilirim sanırım. Şurayı bir devam ettireceğim. Ondan sonra çekeceğim. Burası böyle devam etsin. Şu yüksekliği düzeltebilirim. Biraz daha büyükle. Şu küçük. Tamam. Orayı da düzelttik. Buradan bir yol çekeceğim tekrardan. Dümdüz çekebilirim. Bunu da oraya bağladık mı planı çizmiş olduk.
Tamam. Burası yerleşim alanımız. Planımız hazır. Bunun tam ortasına zaten yüksek ihtimal büyük olan şeyden dizeceğim. Buraya bu gelebilir. Bu bölgeyi kapsasın. Onun dışında polis alanı istiyor oyun. Onları da yapacağım. Şimdilik bu endüstri yolları açılmış. Onları koyabilirim. Bu endüstri yolları biraz daha düzgün ulaşım sağlattırıyor. O yüzden kullanıyorum. Bu sanırsam endüstri, endüstri moduyla geliyor olması lazım. Bakalım şunu şuradan alırsam, hatta şöyle yapsam daha mantıklı. Yani şu şekilde değil. Şu şekilde bağlayacağım. Şuradaki çıkıntıyı da alalım. Bu bölüm bir tık uzun olabilir. Şu an ondan emin değilim. Ee, elektriği ya şimdi şöyle, elektriği buraya verebilirim. Buraya yüksek, ya buraya sanayi olarak veya e, şey endüstrisi olarak kullanırsak burada panellerin olmasında büyük sıkıntı oluşacağını sanmıyorum. Elektriği buradan oraya bağlaması biraz sıkıntı olacak. Yani çünkü yerleşimi şu şekilde yapacağım. Bu yerleşim alanı her ne kadar verimli olsa da şey açısından, e, rüzgar açısından, ya bunları oraya kullanmak istemiyorum. Oraya yerleşim bölgelerini kullanmak istiyorum. Deniz manzaralı yerler olsun istiyorum açıkçası. Hatta okyanus bile olabilir, bilmiyorum. Böyle manzarası olsun istediğim için onu iptal ediyorum. Hala e, bunları istiyor. Onu da şöyle mi koyayım? Neyse, şimdilik elektriğe odaklanalım. Elektriği buradan idare edebilirim bir süre daha. altı megavolt üretiyor. Şimdilik yeterli olur herhalde. Bir süre daha götürür. Ha. Ee, şey yapmadık. Mezarlık yapmadık. O önemli. Mezarlığı nereye koyalım? Şuraya bir mezarlık olabilir bence. Bu bölgeye. Hatta şu bölgeye mi koyalım?
Şurası sanki olur gibi ya. Şuraya bir mezarlık koydum. Bütün buraya geliyor. Ee, artık toplarlar diye tahmin ediyorum. Evde kimse yok bu arada. Evde kimse olmadığı için şehir terk ediliyor. Şimdi burası yıkıldı. Şey, e, terk edildi. Burayı otomatik yıkacak mı mod? Onu da kontrol etmiş oluruz. Aynen. Mod kendi kendine buraları yıkıyor. Güzel. Zaten benim de amacım oydu bu modu kurarken. Ee, buraya heh, sanayi bölgesini yapmaya devam edelim. Burayı genişleteceğim. Burayı genişlettikten sonra da burayı tekrardan işaretleyeceğiz. Zaten otomatik olarak aynı seçimler, tercihler buna da geçiyor. Yani bura, buradaki diğer yerlerde tarım şey ormanla alakalı bölgeler oluyor. Sonrasında şu şekilde bir düz şeyi çıkartıp buradan tekrardan ilerleteceğim. Burayı da ilerleteceğim. Hatta aklıma gelmişken şuradaki e, kanalizasyon kısmını diğerine yükseltmek istiyorum. Çünkü burayı kötü e, kirletiyor. Nereden bakıyorduk ona? Pollution neredeydi? Burada değil miydi? Bir yerden bakıyorduk ya. Şu, şuradan bak bakmam lazım. Ya suyu kirletiyor bu. Bunu değiştireceğim. Ama işte diğeri onun yarısı kadar atış sağlıyor. O yüzden yani şundan bir tane koyuyorsam ondan iki tane koymam gerekiyor. Büyük versiyonlarını bekleyebilirim belki. Büyük versiyonları ne zaman... Yani gerçi büyük versiyonları bayağı uzun sürede açılmış ama o kadar süreyi tolere eder diye tahmin ediyorum. Buradan devam edeceğim. Ha gerçi şurayı bir e, çöp toplama alanı yapabilirim. Bu bölgede yine trafik ışığı istemiyorum. Onları kapatalım. Buranın içinde trafik ışığına gerek yok. Şurada da yok. Burada da yok. Şuraya da koyma. Yerleşimleri devam ettirelim. Buraların her yerde su var. O konuda problem yok.
Şimdi olabildiğince zaten yer ayırmaya çalışıyorum. Buraya yerleştirmem ama burayı boş bırakacağım. Oraya gerekli şeyleri atacağım daha çok. Hatta buraya bir normal park atabilirim galiba. Şöyle bir park atacağım buraya. Şuraya sığıyor mu? Şuraya da bir park atabilirsem atacağım. Yani şu aslında uyar oraya. Orayı bir düzleştirelim. Düzleştirdikten sonra atabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım şimdi atabiliyor muyum? Aynen. Şöyle bu denizin kenarına <laughs> uçuruma bir tane daha park attım. Yani çocuğunuz burada kaydıraktan kayıp sonra buradan aşağı kayıp oynayabilir. Onda bir problem yok. İşçi arıyor. İşçiyi de bulacaksın birazdan. Bu ana cadde üzerine yine bunları yerleştirmeye devam edeceğim. Ve şimdi bir otobüs için yer bakalım diyorum ben yavaştan. Otobüsler nereden çıkacak onu belirlemek lazım. Hala şehrin tek girişi var. Burası, ama inanılmaz şekilde hala trafik yaşamıyoruz. O da bir güzel yanı. Gerçi zor modu açmadım galiba. Burada otomatik olarak despawn oluyor. Şu anda easy moddaymışız. Bunu kapatırsam trafikler dolabilir. Onu açıkçası çok güvenmiyorum kendime. O yüzden şimdilik e, vazgeçeceğim. Hala işçi bulamıyoruz diyor ama yakın zamanda işçilerini bulacaklar. Bu kısım bir sonraki yükseltmede bu kısım da açılacak. O da güzel. O zaman otobüs için bir yer ayarlamaya çalışalım. Oyunda aksın o sırada para getirmeye devam etsin. Bunu nereye yerleştirdik? Yani şimdi sadece ana cadde üzerinde yerleştirdik bunları. Onun bir eksisi var. Yani şuralara yerleştirmem ne kadar mantıklı olur onu düşünüyorum. Hadi bu bölgeye de yapalım. Mezarlığın yanına da yapalım.
O zaman şimdi otobüs durağını nereye alalım? Nereye alalım? Çok aşırı bir önemi yok. Zaten otobüslerin çıkacağı yer olduğu için çok aşırı bir önemi yok. Ama yoğunluğu minimuma çıkarsın istiyorum. Şurada hala tek giriş var. Onu çift e, şeye çıkartmak istiyorum. Şurayı yükselteceğim. Page down diyelim. Hayır. Burayı üç şeritli yola çıkartacağım. Hayır, oralar değil. O, oraları iki şeritli de tutacağız. Tamam. Ekstradan ne yapacaktım? Ha, şuradan bir tane de yol bağlayacağım. Onu da üçlü şeritle yapacağım tekrardan. Şu şekilde. Yine önceliklerini tabii ayarlamam gerekiyor. Şöyle yaparsam bir problem kalmaz. Aynen. Ya burayı daha da rahatlatmış olduğumuza inanıyorum. Paramız da zaten güzel birikmiş. Tekrardan şuraya yerleşim alanı oluşturacağım. Su geliyor mu buraya? Geliyor. Şurayı yerleştireceğim. Burayı da yerleştireceğim. Burayı da yerleştireceğim. Zaten buradan öte bir şey koymam diye tahmin ediyorum. Veya artık bir iki boşluk bırakıp e, park için alan oluştururuz. Gene buraya yerleşebilirler. Hatta bir kısım şöyle bir sileyim. İlk önce buraya yerleşsinler. Şu bölgeye yine mağaza kısımlarını koyabilirim. Şuraya koymayacağım. Belki buraya park falan koyarım diye orayı boş bıraktım ama sanki koyabilirim ya. Üst kısma yaparız en kötü parkı. Çok problem olacak gibi durmuyor. Çünkü bundan istek var. Burayı böyle yapacağım. Şu üst kısmı park alanı için ayırdım. Orası durabilir. Şurayı şöyle yapalım. Bu kısım ana yola bakıyor. Sanayi olduğu için ana yola sanayi vermek istemiyorum. Oralar boş. Tamam. Şimdi otobüs durağını nereden çıkartalım?
Otobüs durağını şuraya bir yere yapabilirim sanki ya. Olmaz mı? Bence olur ya. Şuraya küçük bir... Bir dakika, boyutuna bakacağım ilk önce otobüs durağının. Küçük. Tamam. Yani burası aşırı bir önem arz etmeyeceği için şöyle yapacağım. Gerçi burayı, bura ana cadde ya. Ama neyse. Şöyle. Şöyle. Tek bir yer yıkılsa bari daha mantıklı olacak. O yüzden oraya paralel yapmayı düşünüyorum. Burası artık birbirine bağlanmış olması lazım elektriğin. Evet, bunlara gerek yok artık. Şunları kırabilirim. Oyun akmaya devam etsin. Şimdi buradan dümdüz çekeceğim. O yüzden şöyle geldiğini varsayalım. Çok gitti. Veya buradan şöyle mi yapalım? Yok, çok önemi yok. Şu kadar bile yeterli oluyor aslında. O yüzden şurayı da kıracağım. Şöyle buraya bağladım. Buraya bir otobüs durağını yerleştirdim. Buradan da şu şekilde bağladım. Şuraya gerek yok. Orası niye bozulduysa bilmiyorum. Ana yola verdi orayı. Tamam, çok sıkıntı değil ya. Şimdi otobüs durağımız var. Ee, bir an önce şey yerleştirmek istiyorum. Ee, bura komple yıkıldı. Niye <laughs> öyle oldu bilmiyorum. Tamam, orası öyle yerleşsin. Ya araçların buraya dönmesinde bir mantık yok. Onu da anlamadım. Niye buraya dönüyor? Durağı ayarlayalım. Videoyu bitirelim o zaman. Şimdi e, otobüs durağı için nasıl yapıyorduk? En sonda mı? Aynen. Durak oluşturma kısmı. Şimdi şehri gezecek şekilde yapacağım. Nerelere gidecek? Sanayi bölgesine çok gitmesine gerek var mı? Yani şuradan başlatayım. Buradan bir kere gitsin.
Ee, burayı dolansın. Şöyle. Şöyle. Buraya gelsin dursun. Şurada bir durabilir. Buraya park yapacağım için şuraya bir durak ekleyebilirim. Sanayi bölgesinin önünde durabilir. Sonrasında buralara gelecek. Şurada bir yerde dursa kötü olmaz. <clears throat> Abi bir dakika, ben buna orta yol eklemeyi unuttum. Onu eklemediğim için problem çıkacak gibi duruyor. Nasıl yapalım? Şöyle eklesem, şöyle ekleyelim. Aynı açıda buna verebiliyor muyuz? Gerçi bunu aynı açıya çok gerek var mı? Şöyle yapsak. Yani tabii çok nizami olmadı ama yine bir orta alan yapmış oldum. Ee, durağa devam edeceğim. Ee, nasıl yapalım? Şöyle mi gelsin? Şöyle gelsin. Şurada bir dursun. Şurada bir dursun. Burada bir daha dursun. Burada bir daha dursun. Şurada durup buradan sonra geri dönecek. Şuraya durduracağım. Şurada duracak. Şurada duracak. Ee, burada duracak. En son buraya gelecek şeklinde bir durak yaptım. Bu da e, şehir bir diyorum şimdilik. Otobüslerin rengi mavi kalabilir. Kaç adet otobüs olacak? on adet otobüs olsun. O bölgelerde şu an kimse yok ama ileriki dönemde tabii oraya yerleşimler olacağı için ben en temelinde oralara da koymak istedim. Buralara insanları yerleştirebilirim. Şu kısım kaldıralım, şu kısmı. Şuradaki taşı da kaldıralım.
Burası devam edebilir şu şekilde yerleşim alanı için. Yerleşim alanından ziyade e, bu commercial zone, yani iş yerleri mi denir? Aynen, yani alışveriş tarzı şeyleri yapacağı A V M tarzı yerler veya işte market tarzı yerler için buralar yapılmaya devam edilebilir. Şu giriş kısmı ev yapar mıyım bilmiyorum. O yüzden şimdilik şu şekilde bağlayacağım ama şuraya suyu da taşıyalım. Şuradan suyu çekeceğim. Biraz daha ilerleteyim. Aynen. Her yere su da gidiyor. Biraz daha ilerletirsem tamam. Şimdi bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde burayı komple genişlettik. Planımız artık ta-, tamam. Yani ne yapacağız? Buraya parkı yapacağız. Bir sonraki bölüm parkı yapmaya başlarım ki paramız var. O sırada zaten bunlar da açılır. Birazcık oyunda para aksın da istiyorum. Çünkü bunlar az buz para istemeyecek. altmış bin bu istiyor. altı, on iki, on sekiz para isteyecek. Onları yüksek ihtimal şuraya yerleştireceğim. Ee, şuraya ana bölgeye hepsini birer tane yerleştireceğim. Buradakiler yüksek ihtimal bütün buraya, ki bunun çevresini böyle do- dolandıracağım için buradaki diğer yerlere de yeteceğine inanıyorum. Güneş paneli, şey güneş paneli. Şunlar hep güneş paneli diyesim geliyor. Ee, rüzgar panelini gene yerleştirdim. Tamam. O zaman buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.